Selamünaleyküm. Hatırladın mı beni kuzum? Pisi pisim benim. Sana mama getirdim gene ben. He? Hatırladın mı beni? Kaçmıyor mu artık? He? Mama vereyim mi sana? Gel. Gel bakayım. Gel hadi. Hadi. Yiyelim beraber gel. Gel kızım. Gel. Evet evet senin için. Evet senin için gel.
Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu.
Evet senin için gel. Gel bakayım. Gel hadi in aşağı. Gel. Gel kuzum.
Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu.
Hoş geldin kuzum. Sen de mi geldin? Gel. Gel tanıdın mı beni? Gel. Gel bak. Gel. Evet. Ben de sana bir daha getiriyorum.
Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu?
Gel. Burada burada gel. Tamam seviyorum seni. Seviyorum. Gel. Gel hadi gel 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 gel. Gel hadi gel gel gel. Gel maşallah. Maşallah. Hadi gel sen de gel. İkinize de koydum. Gelin bakayım. Hadi kızım gel. <laughs> Hadi.
Hem sever hem sevilirdik.
Afiyet olsun.